Aktif Öğren İngilizce derslerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yasin Durak. Bugünkü dersimizde arkadaşlar sizlerle superlative konusu üzerinde durmak istiyorum. Superlatifler en üstünlük derecesini belirtir arkadaşlar. Kısa bir tanımlama verelim şimdi. Bir şeyi veya kişiyi diğerlerine en üstünlük derecesini belirtmek için kullanacağız. Bu superlatiflerde kullanacak olan ifadeler veya ekler arkadaşlar the bir de est, diğeri de the artı most kullanacağız. Şimdi örnekleri görelim. Hatırlarsanız bilmiyorum Türkçe'de şunu kullanıyoruz yani en büyük, en küçük, en uzun, en ucuz, en pahalı, en güçlü, en zengin gibi ifadeler var. Bakın şu sağ tarafta siyah gördükleriniz sıfat arkadaşlar. Sıfatların önüne Türkçe'de ne getirmişiz? En. Yani derece olarak en üstünü belirtmek için en getirilmiş. İngilizce'de biz bunu the artı est takısı şeklinde şurada gördüğünüz gibi veya the most şeklinde kullanacağız. Tabi bunların kullanım yerlerini ben size göstereceğim şimdi. Şimdi başlayalım İngilizce olarak. Türkçe'de sol tarafta, sağ tarafta da İngilizce'de var arkadaşlar. En büyük the biggest. En küçük the smallest. En uzun the longest. En ucuz the cheapest. En pahalı the most expensive. En güçlü the strongest. En zengin the richest. Hemen kısa bir açıklama yapayım sizlere. Bakın burada gördüğünüz gibi the biggest, şurada the biggest demiş ama burada the most expensive demiş. Bakın burada farklı kullanılmış değil mi? Peki bunun nedeni şu. Tek heceli arkadaşlar sıfatlarda, tek heceli sıfatlarda superlative yapılarında the ve sıfatın sonuna est getirilecek. The başta kullanılacak, sıfatın sonunda da est getirilecek. Bakın gördüğünüz gibi tek heceli. Big, small. Bakın bir hamlede çıkan ses çıkışları arkadaşlar. O yüzden bunlar tek heceli diyorlar. Big, small, long, cheap. Bakın tek tek hamlede çıkıyor. Strong, rich. Bakın burada farklı. Expensive. Expensive şeklinde söylemiyoruz. Expensive. Bakın üç farklı şekilde ses çıkışı oldu. Expensive. O yüzden biz bunların önünde most kullanıyoruz. The most expensive çünkü üç heceli. Burada da tek heceli olduğu için s kullandık. Bir de the kullandık. Superlative yapılarında the'yı hepsinde sıfatların başında kullanılacak arkadaşlar. Devam edelim şimdi örneklerimizi. Bakın normal bir kullanım ben size göstermek istiyorum burada. Uzun boyluyum. Bakın tall uzun demek. I am burada kullanılmış. I am tall dersek ben uzun boyluyum. Ama karşılaştırma yaparsak bir şeyden daha uzun anlamını vermek istersek hatırlarsanız bir önceki dersimizde Komparatif yapılarını anlatırken tek heceli sıfatların sonuna arkadaşlar er getiriyorduk. Yani daha anlamını koymak için. I am taller. I am taller demek ben daha, şu kelime daha uzunum. I am taller. Şimdi burada superlative yapısında bu dersimizde arkadaşlar en uzun, en anlamını vermek için bu yapıları göstereceğim ben size. I am the tallest. Ben en uzunum. Tekrar edelim şimdi. I am tall. Gördüğünüz gibi sağ tarafta. I am taller. I am the tallest. Evet, diğer örneklerimize geçelim. I am the tallest. Evet, gördüğünüz gibi en kavramını verdik burada. Bakın en. I am the tallest. Mehmet is the shortest. Bakın est kullanıldı tek heceli olduğu için. Evet. iPhone products. iPhone bir marka arkadaşlar. iPhone products are the most expensive. Burada products demek ürünler demek. iPhone products are the most expensive. Gördüğünüz gibi. Tekrar edelim. I'm the tallest. Mehmet is the shortest. iPhone products are the most expensive. Bakın the most birden fazla heceli olduğu için ne kullandım başında? The most. Bakın burada tek heceli olduğu için burada most kullanılmadı. Gördüğünüz gibi. S kullanıldı onun yerine. Evet. Şimdi bunları bir tablo şeklinde tekrardan göstermek istiyorum. Bakın adjective sıfat kısmı, comparative karşılaştırma kısmı, superlative en üstünlük derecesini belirtiyor arkadaşlar. Small küçük, smaller daha küçük, the smallest en küçük. Big büyük, bigger daha büyük, the biggest en büyük. Bakın est, the biggest. Cheap ucuz, cheaper daha ucuz, the cheapest en ucuz. Expensive gördüğünüz gibi burada pahalı, more expensive daha pahalı, the most expensive en pahalı. Interesting ilginç, more interesting daha ilginç. Yalnız burada expensive kullanılmış. Burada sadece expensive yerine interesting getirmemiz yeterli arkadaşlar. The most interesting diyeceğiz burada expensive yerine. Yani en ilginç anlamı veriyor. Düzensiz yapılara gelince arkadaşlar good iyi, better hatırlarsanız daha iyi. Düzensiz, buna dikkat edin. Good, better, the best. Bakın the best en iyisi demek. Bad kötü, worse daha kötü, the worst en kötü. Little az, less daha az, the least en az demek. Much çok, more daha çok anlamında, the most en çok anlamında arkadaşlar. Şimdi diğer örnekimize geçelim. Bakın burada bir cümle var. Gerçek bir haberden alınmış bir arkadaşlar kısa bir cümle. The most horrific airplane crash. Bakın burada evet.
Şimdi arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi the most horrific. Yani burada horrific korkunç demek normalde ama burada most geldiği için ne anlamı veriyor? En anlamı verdiği için ne diyeceğiz? En korkunç demek. Burada da airplane demek, uçak demek. Crash de kaza demek. O zaman ne olur? Bakalım, görelim şimdi. Evet. En dehşet verici uçak kazası veya en korkunç uçak kazası. Bakın, bu diğer bir örneğimiz var. The most beautiful girl. The most beautiful girl. Sağ tarafta gördüğünüz gibi Türkçesi arkadaşlar. The most shocking news. The most shocking news. Bakın, bundan dikkat ederseniz birden fazla heceye sahip arkadaşlar. Mesela shocking, shocking, shocking şeklinde. The heaviest. Bakın, bu tek heceli olduğu için burada S kullanıldı. The lightest box, the heaviest luggage, the bravest people. En cesur insanlar. Yalnız bu son sıfatın yapısında belki şurada most da kullanılıyor burada arkadaşlar. Mesela insanlar bazıları the most brave people diyebilirler. Sizin için farklı bir kullanım olarak gözükebilir ama yine aynı anlamı verir. Şimdi tekrar edelim. The most horrific airplane crash. Yani en, bakın şurada en korkunç uçak kazası. The most horrific airplane crash. The most beautiful girl. Bakın, bunlar ama tamamlanmamış cümleler arkadaşlar. Şurada gördüğünüz tamamlanmamış. Siz bunları tamamlayacaksınız. The most shocking news. The heaviest luggage. The lightest box. The bravest people. Bakın, burada diğer örneğimiz var. You are the best. Sen en iyisisin. Bakın, you are the best. Düzensiz bir fiil olduğu için the best kullanılmış. This is the worst. Bu en kötüsü. He is the most handsome. Tekrardan bir iki heceli çıkmış burada arkadaşlar. Ne kullanıldı? Most. Evet. The most, est, en anlamı verir. Yani iki farklı kullanımda aynı şekilde kullanılıyor. En anlamı vermek için ve üstünlük derecelemesinde kullanılıyor. Bakın, bugün yılın en sıcak günüdür. Bugün neydi? Today. En sıcak nasıl diyeceğiz? The hottest. Çünkü tek heceli olduğu için. Gün neydi? Day. Yıl neydi? Year. Gördüğünüz gibi. Today is the hottest. Buraya kadar olan kısım bugün en sıcaktır. Ama burada neyi belirttik? Günü belirttik. Day of the year. Yılın en sıcak günü bugündür. Evet. Mesela yarın yılın en güzel günü olacak. Tomorrow yarın. Will be olacak. The most en ne olacak? Beautiful güzel.
Neyin? The day of the year. Yani tomorrow will be the most beautiful day of the year. Yani yılın en güzel günü yarın olacak diyor. Bakın burada bir çita resmi var. Sizce burada resim ne olabilir? Neyi temsil edebilir? Büyük ihtimalle en hızlı anlamını vereceğiz. Evet, görelim şimdi. The fastest animal in the world. Bakın, the fastest buraya kadar sadece en hızlı demek. Animal hayvan demek. The fastest animal en hızlı hayvan neredeki? In the world, dünyadaki is cheetah. Cheetah bu hayvan ismi arkadaşlar. Evet, dünyadaki en hızlı hayvan cheetah'dır. Tekrar edelim. You are the best. This is the worst. He is the most handsome. Today is the hottest day of the year. Tomorrow will be the most beautiful day of the year. The fastest animal, bakın the fastest animal in the world is cheetah. Veya cheetah'yı başa getirebilirsiniz. Cheetah is the fastest animal in the world da diyebilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimizi görelim. Bakın burada bir fil resmi var gördüğünüz gibi. <clears throat> Yalnız bunun öncesinde bir kısa açıklama vermiş. İster özneyi, isterseniz üstünlük ifadesini cümlenin başında kullanabilirsiniz. Cümlenin anlamında büyük değişiklik olmaz diyor. Ne demek bu? Örneğimizi görelim. Bakın, the largest animals. Bakın, en büyük hayvanlar, en geniş yani. The largest animals. Şuraya kadar olan kısım arkadaşlar. Bakın burada en üstünlük derecesi var. En başta kullanıldım. Are elephants. Yani the largest animals are elephants. En büyük hayvanlar fillerdir. Şimdi elephants'ı başa getireceğiz. Bakın, elephants are the largest animals. Aynı anlam arkadaşlar. Filler en büyük hayvanlardır veya en büyük hayvanlar fillerdir şeklinde söyleyebiliriz. Tekrar edelim. The largest animals yani en geniş hayvanlar are elephants. Elephants are the largest animals. Dikkat edin, burada the'yi hiçbir zaman unutmuyoruz. The, the. Şurada gördüğünüz gibi. Diğer bir örneğimiz the highest profit. Bakın high yüksek, highest en yüksek. Gördüğünüz gibi the highest profit kar demek arkadaşlar. En yüksek kar marjı. The highest profit margin yani buraya kadar olan kısım en yüksek kar marjı this year yani bu yılın en yüksek kar marjı is in April. Nisan ayındadır. Bu yılın, evet gördüğünüz gibi tekrar edelim. The highest profit margin this year is in April. Evet. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. Bakın the most beautiful. Bakın ikiden fazla hece olduğu için ne kullandık? Most kullandık. The most beautiful place, buraya kadar olan kısım en güzel yer is my hometown. Hometown demek doğduğunuz yer, büyüdüğünüz yer arkadaşlar, memleketiniz oluyor. En güzel yer memleketimdir. The most beautiful place is my hometown.
Bakın, burada birkaç fark var, onu göstermek istiyorum. Cümlede kitap okurken veya bir şey bir yerde karşılaşırken you are best, you are the best arasında fark var arkadaşlar. You are best demek sen çok iyisin demek. Ama you are the best denilirse sen en iyisisin. Burada en üstünlük derecesi var. Bazen kitaplarda veya dergilerde böyle ifadeler çıkıyor. This is deepest. Mesela burası çok derin anlamında. Bakın, the kullanılmamış burada. Eğer biz burada the kullansaydık en derin anlamını verirdi. Şimdi başka bir örnek verdim. This is the greatest. Pardon. Deepest yazmam gerekiyordu burada. Greatest yazmışım. Burası en derin anlamını vermek için şurası arkadaşlar deepest olacak. Greatest yerine deepest olacak. This is the deepest. Evet, burası en derin anlamında superlatif yapısı var burada. Evet. Diğer örneklerimize bakalım. Bakın. Long uzun, longest, the longest var, en uzun. En uzun ne olsun? River, yani nehir veya ırmak şeklinde. Neredeki? In the world, dünyadaki. Bakın, the longest river in the world. Dünyadaki en uzun nehir is the Nile. Ay arkadaşlar, Nil Nehri var biliyorsunuz. Nil Nehri dünyadaki en uzun nehirdir. Evet. Feyza is the funniest student. Bakın, Feyza en komik öğrenci. In our class, sınıfımızdaki in our class en komik derken arkadaşlar dikkat edin. The funniest kullandık. Student. Evet. You are the most helpful person. Bakın, you are the most helpful person. Sen en yardımsever kişisin. Bakın, the most helpful. Burada iki hece olduğu için arkadaşlar most kullanıldı ve the var. Evet. We are the best team. Burada da best düzensiz bir sıfat olduğu için arkadaşlar burada the best kullanıldı superlative yapısında. Evet. Tekrar edelim. The longest river in the world is the Nile. Feyza is the funniest student in our class. You are the most helpful person. We are the best team. Biz en iyi takımız. Evet, şimdi pratik sorularla ilgili bu kullanım var. Ben soru pratikleri yaptım bunu. Who is the tallest here? Yani buradaki en uzun kimdir? Who is the tallest here? En iyisi nedir? Evet. What is the best? Which one is the best? Bakın, burada en iyisi nedir diyor. Burada hangisidir diyor. Burada bir karşılaştırma var. Which one is the best?
Where is the cheapest hotel? En ucuz otel arkadaşlar. Cheapest. Dikkat edin, tek heceli olduğu için S kullanıldı. Evet. Where is the most expensive? Çok güzel bir karşılaştırma var. Bakın. The cheapest, the most expensive. En ucuz, en pahalı. Where is the most expensive hotel? Evet. Gördüğünüz gibi. Tekrar edelim. Who is the tallest here? What is the best? Which one is the best? Where is the cheapest hotel? Where is the most expensive hotel? Şimdi sıra sizde. Artık konuşma sırası sizde arkadaşlar. Ben size örnekleri veriyorum. The smallest. Bunlarla ilgili bir örnek yapabilirsiniz. The smallest demek neydi? En küçük hatırlarsanız. Bunu siz tamamlayacaksınız. Bir nesneyle, bir kişiyle, herhangi bir şeyle arkadaşlar karşılayarak cümleyi tamamlayınız. The smallest. The biggest shopping mall. Yani burada ne demek? En büyük alışveriş merkezi demek. The biggest shopping mall. Tekrar devam ediyorsunuz bu şekilde tabii ki. The youngest person in my family. Bakın, my family ailem. In içindeki, ailemdeki en genç kişi nokta noktadır. The most hardworking student. En çalışkan öğrenci nokta noktadır. The best person. En iyi kişi nokta noktadır. My youngest brother's names. Burada farklı bir kullanım var ama çok güzel. Benim en genç kardeşimin ismi nokta noktadır. Yani en küçük kardeşimin anlamında veriyor arkadaşlar. Türkçe'de bunu söylersek. Brother's name is. Bakın, my youngest brother's name is nokta noktadır. Bakın burada ne kullanılmadı? The kullanılmadı. Dikkat edin buraya. Evet. Özet olarak arkadaşlar tek heceli sıfatların başında ne kullanılacak? The. Ama sonunda ne kullanıyorduk? Est hatırlarsanız. İki veya daha fazla heceli sıfatların önünde ne kullanıyorduk? The most kullanıyorduk. Örnek görelim. Tek heceli sıfatlar için the biggest neydi? En büyük. The most expensive neydi? Üç heceli arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizi burada tamamlıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğen yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Vaktiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.